Genellikle yerleşim bölgeleri ya dağlık ya da düzlüklerde yani ovalardadır. Aydın ilinin ise diğer yörelerden farklı bir coğrafi yapısı vardır ki bu farklılık hem iklimine hem de topraklarının verimliliğine katkı vermektedir. Aydın ilinin güneyinde ve kuzeyinde dağlar yer alırken, kuzey ve güney dağlarının ortasında Büyük Menderes Nehri'nin aktığı geniş bir ova yer almaktadır. Kuzey ve güneyinde yer alan dağlarda farklı, ovalarda farklı ürünler yetişir. Pamuk, zeytin, incir, kestane, antep fıstığı, kiraz, çilek, üzüm, erik, portakal, mandalina, ceviz, her çeşit sebze bu topraklar üzerinde yetişen ürünlerden sadece birkaç tanesi olarak sıralanırken, bu yörede yaşayan insanlar sağlıklı beslenmek için çok paraya da ihtiyaç duymazlar. Erbeyli Köyü, Aydın'ın İncirliova ilçesine bağlı Aydın-İzmir Karayolu üzerinde yer alan ve giderek gelişen, değişen bir köyümüz. İlk kez iki Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde ziyaret ettiğim Erbeyli Köyü, geçen dokuz yıl içerisinde gelişmiş, güzelleşmiş. Yıllar önce fasulye fidelerini hazırlayan hanımlarla röportaj yapmıştım. dokuz yıl aradan sonra da fasulye ve çilek toplayan hanımları görüntüledim. İlk görüntüler dokuz yıl öncesinden geliyor ekranlarınıza.
Benim adım Sevinç Dursun.
Sevinç Hanım evlisiniz. Kaç çocuğunuz?
Benim iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Biri oğlan, biri kız. İşte çalışıyoruz biz de.
Çalışıyorsunuz. Her gün bu işi yapıyor musunuz? Yoksa belli zaman mı var?
Bu şimdi yeni başladı. Bundan önce işte zeytinlere gidiyorduk.
Zeytinler bitti mi?
Evet, yani bazı bizimkiler bitti, daha bitmeyenler var. Onu zeytini gidiyoruz. Ondan sonra işte şimdi torba yapıyoruz. Bir bunları dikeriz. Çapası mapası olur. Domates çapılacağız serada.
Köyünüzü anlatır mısınız diğer köylere, e, Aydınlılara?
Köyümüz her bakımdan iyidir. Hani yol üstü olduğundan her şey geliyor, uğruyor. Sağlık ocağımız, ondan sonra ne bileyim bakkallarımız, satıcılarımız da uğruyor her şey satılmak için. Ne bileyim hani yol üstü de olduğundan her şey çok kolay oluyor. Asfaltı da yakın ana caddeye.
Bu köyün hanımları e, Şey yani böyle beylere eşitliği sağlamış durumda mı? Nasıl, sözünüz geçiyor mu?
Tabii.
Her bakımda geçmez de.
Tabii. Geçiriyor musunuz sözünüzü?
Geçer.
Aferin size. <laughs>
Genelde biri her zaman değil de işte.
Her zaman değil mi?
Ya
Tabii.
Ha.
beylerimizde.
Yani sizin fikrinizi alırlar değil mi?
Alırlar. Biz şimdi bak fasulyeyi koyduk, beraber karar verdik. Yapalım mı diye yapalım dedik, koyduk.
Her işte birlikte karar veriyorsunuz.
Her ay biz şimdi konuştuk. Nasıl olur dedi hani beyim. Yapalım mı dedi.
Size de fikir danışıyor.
Tabii tabii. Biz dedik hani beraber kararımızı verdik, koyduk.
Size iyi davranıyorlar mı? Nazikler mi?
Beyimden memnunum.
Sizin?
Evet, ben de memnunum.
İyi davranıyor değil mi?
Çok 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 anlaştık.
Ağzı
Arada bir çiçek falan getiriyor mu?
Ha? <laughs> Yok, hayır.
Getiriyor mu? <laughs>
Yok, öyle şeysi yok canım.
E bu küçük hanımları da tanıyalım bakalım. Gel bakayım, seni tanıyalım.
Konuşun bakalım hadi. Hadi.
Adım Hacer Taylan.
Gördün mü işte oğlum?
Hacer. Bak böyle bak da seni görsünler.
Bak bak.
Tabii.
Bakın ne güzel bir kız Hacer.
Ha. Hadi. Tabii.
Okuyor musun Hacer?
Okuyorum. Birinci sınıfa gidiyorum.
Birinci sınıfa gidiyorsun. Okuma yazmayı öğrendin mi?
Öğrendim.
Aman ne güzel, yazabiliyorsun artık, okuyabiliyorsun. Hoşuna gidiyor mu?
Gidiyor.
Bu işte yapıyorsun, yardımcı oluyorsun.
Evet.
Annelerinize, teyzelerinize yardım ediyorsunuz. Bu, bu yaştan yetişiyorlar, üretken olmaya başlıyorlar. Ee, senin sevdiğin sanatçılar var mı?
Masum Kırmızıgül, Serdar Ortaç.
Hadi bakalım.
Onları mı seviyorsun?
Evet. Özcan Deniz.
Özcan Deniz. Arkadaşını da tanıyalım, sonra sizin için bir şarkı çalarız belki.
Sen de konuş.
Sen de kendini tanıt.
Adım Işıl Turgut.
Öyle mi? Muhtarın kızı mı?
Evet.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum. İkinci sınıfa gidiyorum.
Evet, e, şimdi türkümüzü dinleyelim. İzleyicilerimizi güzel bir türkü. Hadi hadi meleğim.
Evet. Saçları uzun sanki sülün, süzülür durur sanki gelin. Öyle bir mahzun hali vardı, melek sanki gelin görün. Saçları uzun sanki sülün, süzülür durur sanki gelin. Öyle bir mahzun hali vardı, melek sanki gelin görün. Hadi hadi meleğim gel de göreyim, o Güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim. O güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Bir bakar nice canlar yakar, her gün oltaya birini takar. Haline bakıp inanmayın, o güzel maskeyi her gün takar. Bir bakar nice canlar yakar, her gün oltaya birini takar. Haline bakıp inanmayın, o güzel maskeyi her gün takar. Hadi hadi meleğim gel de göreyim, o güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim. O güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim.